Videoya hoş geldin. Bu videoda önce sana olayları anlatacağım, daha sonra da bu olayları çözmeni isteyeceğim. Düşünmek için videoyu durdurabilirsin. Hadi başlayalım. İki kız arkadaş bir mekanda oturuyormuş ve buzlu çay sipariş etmişler. Kızlardan biri içeceğini çok yavaş içerken diğeri ise aynı sürede 5 bardak buzlu çay içmiş. Bir tane içen kız hemen orada ölürken diğeri hiçbir şey olmamış gibi ayaktaymış. Bu arada servis edilen tüm bardaklarda zehir var. Peki bu nasıl olabiliyor? Bir tane içen ölürken 5 tane içen nasıl hayatta kaldı? Cevabı basit. Zehir buzun içindeydi. Soğuk çayı hızlı içen kadın buzun erimesine fırsat vermezken, soğuk çayı yavaş içen kadın çok beklediği için buz eridi. Buz eridikçe de içindeki zehir çaya karıştı. Bir elinde kaset, diğer elinde silah olan bir adam evde ölü bulunur. Polis eve geldikten sonra hemen adamın elindeki kaseti çalıştırır ve şöyle bir ses kaydıyla karşılaşırlar. Yaşamamı gerektirecek bir şey kalmadı elimde. Yaşamak istemiyorum. Kaseti dinledikten sonra polis bu olayın bir intihar değil de cinayet olduğunu hemen anlamış. Peki sizce nasıl anlamışlar? Çünkü kaset başa sarılmıştı. Eğer adam intihar etmiş olsaydı kaset başa sarılı bir şekilde adamın elinde olmazdı. Cinayeti işleyen kişi kaseti başa sarıp adamın eline koymuştu. Bir dedektif petrol kaçakçılığıyla alakalı bir şüpheliyi araştırmaktadır. Araştırma kapsamında gittiği bir yerde dedektif bir not bulur. Bulduğu notta şu rakamlar yazmaktadır. 710, 57735, 34, 5508, 51, 7718. Ayrıca araştırma dahilinde 3 tane şüpheli vardır. Bunların ismi Bill, Can ve Tat'tır. Şifreyi çözüp şüphelinin ismini bulabilir misiniz? Olayın faili Bill'dir. Eğer numaranın olduğu kağıdı ters çevirip bakarsanız Bill is boss, he sells oil, yani işin başında Bill var, petrolü satan o yazısını göreceksiniz.
Ünlü bir iş adamı bir pazar sabahı evinde ölü bulunuyor. Karısı hemen polisleri arayıp durumu bildiriyor. Ve araştırma dahilinde sorgulama sonunda şu cevaplar geliyor. Karısı uyuduğunu, uşak tuvaleti temizlediğini, bahçıvan sebze topladığını, hizmetçi postaları aldığını, aşçı da kahvaltıyı hazırladığını söylüyor. Cevaplardan hemen sonra polis katili yakalıyor. Katil kim ve polis bunu nasıl anladı? Katil tabii ki de hizmetçi. Pazar günleri posta gelmez. Bir kasabada varlıklı bir adam yaşamaktadır. Bazı zorlukları olsa da neredeyse istediği her şeye sahiptir bu kasabada. Bir perşembe günü postacı bir mektubu teslim etmek için eve geldiğinde ön kapının yarı açık olduğunu fark eder. Kapının açıklığından baktığında adamın kurumuş kan gölünün ortasında yattığını görür. Polisler eve geldiğinde verandanın üzerinde iki şişe ılık süt, pazartesi gününe ait gazeteler, dergi, el ilanları ve açılmamış bir zarf bulurlar. Bu manzaradan sonra polisler olayın cinayet olduğuna şüphe etmeye başlarlar. Polisler cinayetin faili olarak kimi görürler ve neden? Polisler cinayetin faili olarak gazete teslimatını yapan kişiyi görürler. Olay perşembe günü olmuş ve evde en son pazartesi gününe ait gazeteler bulunmuş. Salı ve çarşamba gününün gazeteleri olmadığından dolayı evde kimsenin olmadığını bilen tek kişi gazete teslimatını yapan kişidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.